Bütün anılarımın orası, geçtiği yerde. Hatıralarım vardır her bir karesinde. Hiçbir şey kalmıyor olduğu yerde. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Sen de hayallerim, sen de düşlerim. Nasıl çetin geçerdi köyüm kışlarım. Vefalı dostlardı hep arkadaşlarım. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Ne kadar özledim seni bir bilsen. Geçen o güzel günleri hissedebilsem. Mümkün olsa keşke, keşke geriye dönsem. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Duygusu başkaydı, havası başka. O günler geriye gelseler keşke. Bazen hayalimde, bazen de düşte. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Samimiyet vardı, sadakat vardı. Bu şehir yaşantısı beni çok yordu. Her bir karışında hatıram kaldı. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Saygının, sevginin harman olduğu, insanın insana derman olduğu, verilen sözlerin hep tutulduğu, hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Nasıl bir yaşamdı, nasıl bir duygu, Mevlam'ın var ettiği o güzel olgu. Anılarımda bıraktığım o güzel mazi. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Harman işleriyle hasat işleri. Genç kızlar süslerler köyde düşleri. Sanki can yakandı o gülüşleri. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Samimi sevdaydı gönüle düşen. Dinlenirdi türküler Neşet Ertaş'tan. Kalmışsa hatıralarım baharda, kışta.
Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Herkes birlik içinde, her şey imece. Daha iyi değil miydi? Sorarım sence? Eyvah dedik şehir düzenini görünce. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Komşu komşusunun külüne muhtaç. Karşılanır idi komşulardan ihtiyaç. Kapanırken her gün ocaklarda saç. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Harman sohbetlerinin tadı başkaydı. Anılarda kalmışlar şimdi düşteydi. Ocakbaşı sohbetleri başka başkaydı. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Koyun kuzu serüveni bir başka. Süt kaymak kokusu tadı bambaşka. Bir çift köpeğim vardı. Özledim işte. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Gençliğim geçmiştir hep oralarda. Şimdi mahzun kaldım bak buralarda. Birlik, dirlik gelsin Mevlam bu yurda. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. İsterdim o günler hep geri gelsin. Herkes birbirini daha çok sevsin. Gönüllerde sevgi gülü yeşersin. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Düğün, dernek telaşı daha başkaydı. Sevdalıların hissiyatı o bakıştaydı. Parolası halıya döktüğü nakıştaydı. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Öğretmen ve okulun kıymeti çoktu. İmana, imama saygımız çoktu. Şimdi her şey kötü, düzen bozuldu. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Cıvıl cıvıl ötüşen sabah kuşları. Koyunlar süslemişler bakın ovayı. Genç kızlar çekerken gizli sevdayı. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy.
İşte geldi şimdi ayrılık vakti. Anlatacak olsam daha pek çoktu. Umutlar, hayaller mazide kaldı. Hayallerimdesin, hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Hayallerimdesin hep uzaktaki köy. Uzaktaki köy. Şiir Aydın Kılıçarslan. Yorum Semra Güvenç.